Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size irmik tatlısı yapıyorum. Öncelikle kremasını şeyini hazırlayacağız. Çikolatalı sosunu hazırlıyoruz. 2 su bardağı süt koyuyorum. Hazır paket çikolata sosunu döküyorum ve karıştırıyorum. Ocağımızın altına yakıyoruz. Evet, çikolatalı sosumuz oldu. Krema kıvamına geldi. Şimdi irmik tatlımızı yapıyoruz. 5 su bardağı sütümüzü koyduk. 1 su bardağı şekerimizi koyduk. 1 su bardağı irmiğimizi koyduk. 1 tatlı kaşığı kadar portakal kabuğu rendemizden koyduk. Karıştırıyoruz. Ocağımızın altını yakıyoruz. Karıştırıyoruz. Evet, irmik tatlımız oldu. Bir yemek kaşığı kadar margarin koyduk. Bir tane vanilya koyduk ve karıştırıyoruz. Evet, irmik tatlımız da hazır. Ocağın altını kapatıyoruz. Kek kalıbımı suyun içerisine yıkadım, ıslattım yani. Plastik kek kalıbımı. Çikolata sosumuzu döküyoruz. Evet, birer dilim de mandalina koyuyorum bu köşelerine. Böyle birer tane dilim mandalinadan koyuyorum. Birer tane buralara atıyorum. Normalde 2 tane mandalina gitti. Şimdi hazırladığım irmiğimi koyuyorum aralarına.
Bir yarım saat falan oda sıcaklığında dinlendiriyoruz. Ondan sonra buzdolabına koyuyoruz. Evet, irmik tatlımızı yaptık. Şimdi bir altından tutacağız ve çevireceğiz. Evet, afiyet olsun arkadaşlar. Videomuz burada bitmiştir. İnşallah sizlere yararlı olmuşuzdur. Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayınız. Teşekkür ederim.